Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Sinem Kobal ile Kenan İmirzalıoğlu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çift Arnavutköy'de görüntülendi. İşte arkadaşlar, çifte muhteşem sorular soruldu ve birkaç soruları yanıtlayan çiftimiz daha sonra araçlarının yolunu tuttular. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance.